Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen görüntüleri sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.